Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. C S G O Skins'teyiz. Bakiyemiz var. Bir de arkadaşlar güzel itemler çıkartmamız lazım. En kötü skin değiştiriciyle yapmamız lazım ki şey yapalım. Neydi onun adı? Size hediye koyabileyim. Harici olarak yükselticiyi açtım. Bunu deneyeceğiz. Biraz savaşları var. Bu siteyi çok seviyormuşsunuz lan. Niye bu kadar seviyorsunuz lan siteyi? Bayağı seviyorsunuz siteyi beyler. Ve çok Türk var. Kasalar. Hadi bakalım. Biraz kasalara takılalım. Bu kasalar yeri niye açılmıyor kanka mesela? Savaşma yapalım. Yapalım abi. Z. E. F beş mi atayım? V P N açık diye mi öyle yapıyor şu an? Heh. Underdog'muş. Ne zaman başlayacak? Heh, başladı. Şu an herkes kötü, kötü ilerliyor. Herkes on iki cent. Bu ne? Kimse kazanamadı mı amına koyayım? Vay bacını sik. Gelin biz kasa açalım ya beyler. Biraz kasa açalım. Günlük hediyeler. Bunlar da günlük hediyeymiş arkadaşlar. Herkes alabiliyor bunu. Mesela Infernal Case için yüzde on indirim. yüzde yirmi beş indirim. Royal Case yüzde elli indirim. Gel bakalım. Güzelmiş. Geç abi. Dark Case. Heh, bu. Bu güzel. Etkinleştir gir abi. dört otuz beşmiş. on sekiz, on sekiz oldu. Şunu versen keşke de. Master. Kaç para la bu? Biraz pahalı kasa açalım beyler. Navi'nin sponsoru, M I B R'ın sponsoru, Mongolz'un sponsoru ve Imperial'ın sponsoru. Vay be. Ne yapalım? Knife case açalım gel. Knife case açalım. Sonra upgrade deneyelim beyler. Ama aa, direkt bunlara basabiliyor muyuz? Takımlarla tanışın. Ha. Bacısını sikeyim. Açsana şurayı. V P N açık ya. Heh. Şimdi. üç, sekiz, dört, on dört, yirmi, elli. Geldi bunu verecek yani. Şunu verse bile kar mı peki? Değil ki ama. Şunu verse kar mı? Yani Allah razı olsun.
Allah Allah. Güzel la. E iyi. Gelin upgrade deneyelim. bir nokta iki x diyor. Ha. Asimov. yüzde yetmiş beş. Sadece ters mi çevirebiliyorum? Başka bir şey yapamıyor muyum? Şöyle atar bence. Yok. Şurası zaten bizim belalı. Ver abi. Annenin amı. Orospu çocuğu. Orospunun çocuğu ya. Neyse. Sıkıntı yok. Devam. Bir yandan da katlamamız lazım ki size hediye koyayım. Çünkü yüz yirmi beş dolar mı? Bakayım. Mesaja bakacağım. Kaç dolarlık kasa? Bak demiş ki Gift limit yüz altmış yedi dolar. Şu an yüz altmış yedi dolarlık item koyabiliyorum beyler size. Hemen halledelim onu. Hamas geldi. seksen dolar. Sat abi. Yeniden aç. Aslında upgrade de deneyebilirdik de. Royal Paladin bu pahalı galiba lan. Kaç para bu? Sat abi. Çok pahalı kasa ya. O kadar pahalı itemler koymamız gerekiyor. Dolarlık Vaporwave diyor. Ne verebilir? Tamam bundan koyalım hadi gelin. Kaç tane açabiliyorum? üç tane, üç tane, üç tane. yüz yirmi dolar. Oğlum paramız kaldı mı lan? Kalmış kalmış. Bok gibi geldi bu arada itemler. yüz otuz beş, yüz otuz beş. He. Sat abi. Bir daha. Aslında bunları upgrade deneyebiliriz lan. Nice. Printstream'i koyarım mesela. Bu jetonlarını şey yapalım. Upgrade deneyelim. Oğlum doksan beş dolar ne? Sat. Bunları upgrade'leyelim. Hem koyalım. Güzel güzel. Size bir tık hoşuma gitti la. on x deneyeceğim bunda. Gel bakalım. Veriyormuş değil mi? Şaka yapıyorsun. İnanılmaz amına koyayım. yetmiş beşi vermedi gitti yirmiyi verdi ya. İlginç amına. Neyi koyalım şimdi? Ne istersin? Buradan güzel bir şey yok. Bak Guardian'ı koyabilirim belki. Yok. Daha güzel bir şey yok mu? Sticker var bir ton. Sticker'ları geç. Bak Sunny Leo güzeldi. Onu geçelim ama yine de. Bak şu an şu güzel. Ama Battle Skeleton. Ben koymayayım. Ee, Decimator var. Kartel. Oğlum ne kadar çirkin skinler la. Carbarius güzel bak. Bayağı iyi bir şey. Bak bu güzel. Decimator var. Field Tested. StatTrak. Bak bunu alalım bence. Gelin bunu alalım. yüz elli altı ne la? Verdi de. Ha yirmi sekize koymuşuz zaten. Güzel güzel. Sen gel. bir nokta iki diyelim. Sen gel kanka. bir nokta iki diyelim. Buradan ne alabiliyoruz? Bak Sunny Leo var da Battle Scarlet. Battle Scarlet koymam. Turbo Peak. Desert Eagle. Bak Field Tested StatTrak çok güzel bu ha. Bayağı iyi bir şey. Bak şunu da koyabilirim. Sen daha bakalım. Pink D D P çok iyi bu arada. Billborn, Sunny Leo bu da iyi. Fairtail. Onu çok sevmezsiniz diye düşünüyorum. Ben seviyorum da.
Bunları geç. Her videoda biraz item koymamız lazım beyler bu arada. Her videoda açılıyor çünkü biraz daha hakkı. Hala şöyle güzel bir şey yok. Fever Dream var. Geç abi. Bak şunu koyabiliriz. Ama bir de gelmesi lazım. Gel bakalım. yetmiş bire gelir herhalde ya. Kanka yetmiş beşe vermiyorsun. otuza veriyorsun. İlginç amına. bir nokta iki. Palette kötü. Outriders ama koymayayım onu. Onu şey koyduk geçen amına. Oy bak bunu koyarım mesela. Bunu büyük koyarım. Ver ama. Gitme ananı sikerim. Heh, tamam. Tamam. Tilted'i şöyle on x basalım. Şimdi Decimator'u koyarım. Hem de StatTrak. Bir de yine mi verdin? <laughs> Ananın amı. Şaka mı oğlum bu? Şaka mı kanka? İlginç amına koyayım ya. Buraya buradan katlar mıyız bu arada? Buradan amına koyayım. Dener miyiz? Upgrade sardı bu arada ha beni. Şöyle bir buçuk değil iki yap. Ha. Hatta beş yapsak. Ha. beşe de vermez ki abi. Fiyat başlangıcına şöyle on yapalım. Marina, Rapid Ace, Street, Bak. Bunlar çirkin. Bak Olympus sarar. Ama vermez ya. Ha. Vermedi. Şimdi hediye ekleyelim. Hediyeler. Çekilişlerim. Çekilişlerim. Envanterden item ekle. Eklenecek itemleri seçin. İtem yok ne orospu çocuğu. Heh. İtem ekle. Ve direkt beş yapalım. beş abi. Kaydet kaydet. Güzel. Hayli hakkımız var. Hatta bayağı hakkımız var. Bu video biraz uzun olsun ya. Bu video biraz uzun olsun. Hem size öğreniyoruz. Hem de bana sövme, sövmemiş olursunuz abi. Geçen sövdünüz. Kötü oynadım. Amına koyayım. Sen bilgi verir. Siz bana sövmüşsünüz. Amını siktiğim öyle mi yapılır? Çok güzel galiba. Hem de field tested oldu değil mi oluyorum? yirmi altı dolar. Tamam bunların hepsini katlamaya çalışalım ya. Gelin. Gel abi. Sen seni satamıyor muyum ya? Git hayatımdan ya. Tamam. Bir buçuk. Güzeldir. Ne alalım buradan size? Oradan. Buradan. Aa bak bu şey. Bunun bir üstü şey kanka. Deagle. Fennec Fox. Bayağı iyi bir şey yani. Ama onu koymam. Başka ne var? Böyle bak. Glock güzel. Geç ama. Bunları geç.
Bunları geç. Ne kadar çirkin itemler bunlar ya. Wings diyor. Geç abi Wings. Bak kartel akar. Kartel büyük akar beyler. Ver bakalım. Gitme la. Ver la. Ver la. Nice. Karteli koyduk. Güzel. Sen gel. Sen gelme. Sen gel. yirmi altı dolar diyor. Bunu ne yapalım? Bak sen akarsın da Battle Carrot. Battle Carrot'a gerek yok. Bu kadar benim aman. Geç abi. Oy. Hem Field Tested hem StatTrak. Bunu koyarım beyler. Ver bakalım. Keşke sol alsaydık. Ah. Keşke sol alsaydık ya. Eşeklik ettik. Şunu koymam zaten. Şunu gel. dört müydü? kırk mı? kırk iki desek. O StatTrak'i kaçırmayalım beyler. Bunu alalım biz. Nightmare diyor. Nightmare koyabilirim aslında da geç. Daha başka ne var? Ee, bunları da geç. Guardian var. Guardian güzel aslında da. Biz de mikini koyalım ya. Bak bu da çok iyi lan. Cortiquera. A P var ya bayağı iyi amına koyayım. Hyper. Nerede la? Panileo Minimal Wear. Bunu koyalım. Bir amına koyayım şeyi. Yine koyacağım. Oğlum kırk iki diyor la. Verdi mi? Verdi. Nice. Amına koyayım. Nice. Güzel. Hemen ekleyelim bunları da. Gel abi. Ee, hediyelerim. Hediye. Geldik mi zaten hediyelerime? Yo. Tamam. Hediyelerime. Ne oldu lan? Ha, beş saniye bekle yarram diyor. Gel gel. Kaydet kaydet. Totalde kaç oldu? Hemen hesaplayalım. yüz altmış yedi hakkımız var. Yani otuz dokuz artı kırk beş artı yirmi beş artı kırk dört. yüz elli üç. Kaç hakkımız vardı? yüz altmış yedi. yüz. Eksi on dört dolar da bunu koymayalım. Zaten bir sonraki şeyde videomuzda bir tane daha hakkımız olacak. Onları da koyarız. Ben bunları zaten şimdi paylaşırım. Ee, bir yandan da kendime de item seçmem lazım. Çekebilmem için. Onu da sonraki videoda mı yapalım? on bir dakika olmuş ama. <clears throat> Ama upgrade olayını, olayını sevdim. O yorumlarda kim V P N aç dediyse Allah ondan razı olsun. Upgrade bayağı iyiymiş. Kasa savaşlarını deneyebiliriz. Yorumlarınızı bekliyorum. Siteyi çok bilmiyorum arkadaşlar. Siz benden daha çok biliyorsunuz. Sevdiniz. Ben de sevdim siteyi şu an. Hatta şu an G dört'dan benim için on kat daha iyi. Hani C S kadar iyi değil ama hani G dört'dan iyidir bence. Kapatalım videoyu. Aktı. Hediyeleri ekledim. Birazdan bunu story yazarım. Hatta direkt fotoğrafı kalsın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.